Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı çok sevdiğimiz Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve sevilen oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.